Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir yeşille geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım altı, altı, altının katları artı beş. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi modelin kurulumuna başlayalım. Ben böyle bir iki sıra haroşa ördüm geldim. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğim modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Yalnız başına iki kez doluyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum fakat başına iki kez doluyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düz, tekrar burada bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum fakat başına iki kez doluyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek ters örüyorum. iki, üç. Bir ilmek düz örüyorum. Burada bu dolayarak aldığım ilmek var. Onu da ipi ben kendimden tarafa alıyorum. O ilmeğimi açıyorum. Bir ilmek düz. üç ilmek ters. Bir ilmek düz. Dolayarak ilmeği de açıyorum, uzatıyorum, örmeden alıyorum. İp benden tarafta. Bir ilmek düz. üç ilmek ters. Bir ilmek düz. Dolayarak aldığım ilmeğimi açıyorum, örmeden şişimi alıyorum. İpim benden tarafta. Bir ilmek düz. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düzümü örüyorum.
Burada bir ilmek tersim var, örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi de bu sıra düz örüyorum. Bir ters, üç ilmek düz, bir ters, örmeden aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, üç düz, bir ters, örmeden aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, üç düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Dördüncü sıra modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada üç ilmek düzüm tersimiz var. Şimdi bunları düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bu ilmeğimiz zaten düz. Bunu düz örüyoruz. Bir ters, beş ilmek düz. Bir ters, beş ilmek düz. Bir ters, beş ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek ters örüyorum. bir, evet bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Burada zaten bir ters ilmeğim var. Onu da ters örüyorum. Buraya geldiğimde bakın bu şuradan şu büyük bir delik var burada. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Buraya bırakıyorum. Sonra bunu buradan, buradan bunu bunun içinden alıp böyle örüp bırakıyorum. Bir ters örüyorum. Sonra buradaki üç ilmek tersimi örüyorum. Bir ters daha örüyorum. Buraya geldiğimde bu artırdığımız düz ilmeğimiz vardı. Bakın bu büyük olan yerden bir ilmek çıkarıyorum. Buraya bırakıyorum. Tekrar bunun içinden yavaş yapıyorum, bakın görün. Bunu alıyorum böyle. Bunu örüyorum. Bırakıyorum. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum.
Tekrar buraya geldiğimde bakın buradan değil buradaki büyük yerden bir ilmek çıkarıyorum. Buraya şişimin başına bırakıyorum. Buradan tekrar böyle bu alttaki ilmeği alıyorum. Bunu buradan düz örüyorum. Bırakıyorum. üç dört ilmek tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Şimdi modelimin son sırasındayım. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir modeli bitirdik. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelinde birinci, ikinci sırasını kuralım. Sonra gerisini tekrar yapamazsanız bakarak, ilk modelimize bakarak yaparsınız. Çok kolay bir model zaten. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Bakın bir modeli bitirdik. Biraz ilerleyince belli ediyor kendini. Modelin ön yüzündeyim. Şimdi tekrar ikinci modeli kuruyoruz. Aynı aşağıda nasıl yapmışsak bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum fakat iki kez doluyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. Bir ilmek ters. Tekrar buraya geldiğimde bir ilmek düz örüyorum fakat iki kez doluyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek düz, bir ilmek ters. Buraya geldiğimde tekrar bir düz ilmek örüyorum fakat iki kez doluyorum. Bir ters, üç ilmek düz. İkinci modelimizin birinci sırasını kurduk. Arka yüzden de gidelim. Sonra öbür tarafa bakarak örersiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden tarafa alıyorum. Doladığım ilmeğimi uzatıp örmeden bu şişime alıyorum. Bir ilmek düz, üç ilmek ters, bir ilmek düz, ip benden tarafta, doladığım ilmeği açıyorum, örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, üç ilmek ters, bir ilmek düz, doladığım ilmeği açıyorum, ip benden tarafta, örmeden alıyorum. üç ilmek düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. İkinci modelimizin birinci sırasını önden arkadan tamamladık. Ön yüzden arka yüzden. Bakın şimdi. Bu bizim çalıştığımız. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Çok güzel bir model. İpin rengi kamerada çok farklı görünüyor. Çok tatlı bir yeşil. Çok güzel bir model. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.